Merhaba arkadaşlar, ceplik.com olarak bir kullanıcıya destek videosuyla daha sizlerleyiz. Bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy S6 Edge modelinde internet paylaşımının nasıl yapılacağını, yani telefonun nasıl modem olarak kullanılacağını göstereceğiz. Yapmanız gereken çok basit. Ayarlar üzerinden bağlantılar kısmındaki mobil erişim noktası ve internet paylaşımı kısmına gitmeniz gerekiyor. İnternet paylaşımı seçenekleri burada yer alıyor. 3 farklı seçenek var. Bu seçeneklerden ilki mobil erişim noktası. Eğer bu seçeneği aktifleştirirseniz telefonunuz kablosuz modeme dönüşür. Bu şekilde düşünülebilir. Diğer cihazlar kablosuz özelliği üzerinden sizin cihazınızı aratabilir ve bu şekilde sizin internetinizi kullanabilir. İsterseniz burada cihaz adını ve cihazınıza belirlediğiniz şifreyi değiştirebilirsiniz. Kendinize göre kişiselleştirme yapabilirsiniz. Diğer seçenek Bluetooth bağlantısı. Bluetooth bağlantısı da aynı şekilde seçeneği aktifleştirdiğinizde diğer cihazlar Bluetooth üzerinden sizin internetinizi kullanmaya başlayabilir. Son seçenek ise USB bağlanıyor. USB bağlanıyor seçeneğiyle telefonunuzu kablosuyla bilgisayara bağlayıp bilgisayar üzerinden bilgisayar için internet paylaşımı yapabilirsiniz. Bu seçenek de daha çok bilgisayarlara internet aktarımı yapılırken kullanılır. Tüm seçenekler bu şekilde basit bir şekilde telefonunuzun internetini paylaşabilir. Telefonunuzu modem olarak kullanabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.